Merhabalar, bugün size anlatmak istediğim kitap Jules Verne'in Doktor Ox'un Deneyi. Jules Verne ismini pek çoğunuz duymuşsunuzdur. Biraz fantastik bir karakter ve kitaplarında da eserlerinde de fantastik konular işliyor. Doktor Ox'un Deneyi kitabı da tamamen öyleydi. Çok keyifle okuduğum bir eser oldu. 3-4 saat içerisinde bitirdim. Zaten ince 90 sayfalık bir eser, kitap. Jules Verne ismini merak ediyordum. İlk başlamak istediğim kitabı da Doktor Ox'un Deneyi oldu. Çünkü içerisinde doktor adı geçen kitapları okumayı seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bundan önce size Bulgakov'un Genç Bir Doktorun Anılarını anlatmıştım ve çok sevdiğim bir kitap olduğunu söylemiştim. Yine yıl içerisindeki okuma takvimimde Herbert George Wells'in Doktor Moreau'nun Adası, yanlış telaffuz ediyor olabilirim. O kitap da var. İçerisinde doktor hikayeleri, doktor yaşam öyküleri olan kitaplara bir özel bir ilgim var nedense. Kaliteli yazıldığı sürece. Doktor Ox'un Deneyi birazcık fantastik bir kitaptı. Yine konunun detaylarına, kitabın konusunun detaylarına inmeyeceğim. Ama kesinlikle tavsiye ederim. Yani içerisinden pek bir hayatınızı etkileyecek çıkarımlar yapamazsınız ama keyifli okuyacağınız bir isim olur. Bu aralar okuma planım hızlı ilerliyor. Neredeyse her gün bir kitap bitirmeye çalışıyorum. Ama bundan sonraki videom birazcık uzun sürecek gelmesi. Çünkü şimdi başlamak istediğim kitap meşhur Jack London'ın Beyaz Dişi olacak. Bu kitabı okumamıştım. Dünyanın en çok okunan, en çok sevilen romanlarından bir tanesi. Şimdi onu okuyacağım. Onun dışında yine Jules Verne ismine olan merakımdan dolayı elimde şu an Jules Verne'in Ay'a Yolculuğu da var. O da yine yıl içerisindeki okuma takvimimde. Ama şu an bunu okumayı düşünmüyorum. Yani kitaba gelecek olursak <laughs> çok severek okuduğumu söylemiştim. Herkese tavsiye ediyorum. Keyifli okumalar diliyorum. Herkese iyi günler.